Merhaba, The Define kanalına hoş geldiniz. Bu videoda define çubuğu nasıl yapılır? Ölçüleriyle birlikte öğreneceksiniz ve kendi define çubuğunuzu yapabileceksiniz. Gerekli malzemeler: bir adet, yirmi çarpı iki yüz altmış milimetre içi dolu pirinç çubuk. bir adet bir metre çarpı dört milimetre içi dolu pirinç çubuk. dört adet bilye, resimde işaretlenen ölçülerde olması gerekiyor. Sap kısmı için, resimde verilen ölçülerde parçayı kesiyoruz ve deliyoruz. Anten kısmı için, resimde verilen ölçülerde parçayı kesiyoruz ve büküyoruz. doksan derece bükmemiz gerek. Bütün parçaları hazırladıktan sonra resimdeki gibi birleştiriyoruz ve çubuğumuz hazır. Artık sıra içini doldurmaya geldi. Bilindiği üzere çubuğun içine ne konulduğunu pek fazla kimse bilmez ve ben de bunu deşifre etmek istemiyorum. Bir başka videoda çubuğumuzun içine alternatif olarak nasıl doldurabileceğimizi ve kısmen mineralden kurtulup metale ve boşluğa gitmesini nasıl sağlayacağımızı anlatacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere, lütfen kanala abone olmayı unutmayın.